Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz tabi. Normal, normal arkadaşlar. Normalce Minecraft oynuyoruz. Şimdi geçiyoruz videoya. Minecraft'ta Minecraft dünyasına geçelim mi? Geçelim. Hadi bak. Hemencik Minecraft'a giriyoruz. Arkadaşlar bende şey varmış bu modda, bir şey olmaz. Köy varmış. Bir de, bir de bunlar var. Bunları ben e, baş, e, tek başıma oynayınca böyle yapmıştım ben. Bir şey olmaz. Tamam, sizin evi var mı? Şuradan şuraya. İstediğimiz kadar yapabiliriz şu an. Arkadaşlar. Hangi evi seçelim? Bir tane büyük ev seçelim. Arkadaşlar. Şimdi bu evin kapısı var mı? Heh, şurada. Bir tane ev buldum. Girelim arkadaşlar. Girdik. Böyle. Konteynerimizi koyalım. Arkadaşlar hemencik ne yapalım? Ocak yapalım bir tane. Bir tane daha. Bir tane sandık sandık. Patlaya sandık. Hadi bütün sandıkları aldım. Başka ne koyayım? Yukarı olacak. Ondan sonra düğmeler. Ondan sonra arkadaşlar birazcık şöyle bir basamaklar. Oturma. Şunları yaparsak tamam. Video şu an başladık. Arkadaşlar şu an video başladık. Çok karanlık. Torba, toprak koyduk arkadaşlar. Şimdi buraya yakalım. Üç tane tavuk, evet tavuk. Arkadaşlar pişiyor arkadaşlar.
Sandıkları koyalım arkadaşlar. Bunlar bize çok lazım olacak. Heh, tamam, tavuğumuz pişti. Dur. Şuradan şöyle pişmiş tavuk alalım. Etimiz az, az önce gireceğiz. Şimdi bize çubuk lazım. Gerçekten bizde çubuk var. Dur bak. Ortasına niye koydum buranın? Dur bekle arkadaşlar. Hmm. Demir kılıç yapmak için tahta lazım. Bizde tahta var mı? Yok. Hepsini harcamışız. Hayır. Hayırlı olsun. Arkadaşlar. Düşlerimizi de sabah yapalım mı bu Minecraft'ta? Bir, iki, üç. Proetan. Arkadaşlar sabah yaptık. O iskelet var. İskelet, iskelet. Arkadaşlar bu iskeleti nasıl vuracağız? Vurdum. Arkadaşlar yayın var. Şunu alayım. Arkadaşlar size yay. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkıp odunu keseceğiz. Bunu kesip gelelim. Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar acaba nereye gitti? Tavuk yiyelim. Tamam. Hızlıca kıralım buraları. Şu ineği öldürelim. Okum bitti arkadaşlar ama değilsin. Bir şey olmaz. Space'ten. Hmm. Arkadaşlar şöyle şuraları koyalım. Elimizde durum. Arkadaşlar beş dakika videomuz. Hızlıca odunları kırıyoruz. Bunlarla ne yapacağız? Demir yapacağız. Demir kazma. Madene gideceğiz. Devamını istiyorsanız arkadaşlar like atın, bildirimleri açın.
Arkadaşlar şimdi altı dakika videomuz. E burası değildi bizim ev. Hızlıca bulalım bizim evi. Arkadaşlar evi bulamıyorum. Bir arkadaşlar bir tanesinden de. Buraya çıkamıyoruz. Dur arkadaşlar içimizden yapalım şöyle. He, dur. Olmuyor. He, craft var burada. Şimdi craft alayım. Yaptık. Parçasını yapalım. Dört tane. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir taneden de bundan, bundan, bundan arkadaşlar yaptık. Şimdi ev bulacağız. Ha, ev burasıydı. Evet. Kaybetmeyelim diye şöyle şeyler koyalım o zaman. Burası bizim evimiz olsun. Başka videoda arkadaşlar isterseniz size bir e, birisini getireceğiz. Minecraft'ta oynayacağız. Minecraft'ta oynayacağız işte. Dur. Şöyle şöyle de şöyle. Boş eşyaları şuraya koyayım. Arkadaşlar boş eşyaları koyalım. Tamam, yeter. Şöyle tamam. Gidelim. Madene gidiyoruz arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar madene gidelim. dokuz dakika ödüyoruz, tamam. Arkadaşlar madem de videoyu bitiririz. Şimdi hızlıca maden bulalım. Mademci. He, burada köylü varmış. Hadi bakalım takas. Neyle takas? Zümrüt. Kesin zümrüt. Hayır istemez. Ama iyi bir takas. Nereye kassam? Arkadaşlar buradan başlıyorum. Yolumu verdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok karanlık, göremiyorum önüme. Öbür Minecraft videom hiç güzel olmamıştı. Bu Minecraft videom güzel olur inşallah. Mademden dur bekle. O zaman bu mademden çıkalım. Mademde bir şey yok. Arkadaşlar şimdi güzel bir maden bulacağız. Birazcık köyden uzağa gideceğiz. Mecbur. Dur. Arkadaşlar maden bulduk. Arkadaşlar videomuz on bir dakika, tamam. O zaman daha var. Kömür kömür kömür. Of, of, arkadaşlar çok kömür çıktı ya.
Mis gibi. Tamam, şimdi yapacağımız şey bu. Hemencik buraya gelip bir tane bundan yapıyoruz. Ondan sonra meşaleleri yap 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 yap. Bitti. on altı tane iyi. Tamam. Arkadaşlar hızlıca yaptık. Tavuğumuz az işte. Koyun buldum. Orada da koyun var. Koyun koyun koyun. Yatak yapmalıyım. Arkadaşlar yatak yapmayı da biliyorum. Burada inek var mı? Hiç koyun değil mi? Bir şey olmaz. Şu an eve gitmeliyim arkadaşlar. Direkt koş eve. Arkadaşlar videomuz bu kadarmış. Dur bekle. Arkadaşlar iki inek daha var. Koyun koyun koyun. Koşma. Koşun. Koşun hadi koşun. Arkadaşlar. Tamam, örümcek bir şey yapmadı. Örümceğe saldırmadığımız için bir şey yapmadı. Arkadaşlar. Okçu. Gel gel gel. Heh, tamam, örümceği öldürdüm. Köy orada arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun. Hop. Başma. Creeper bust.
Arkadaşlar köyü korumaya çalışıyorum. Çabuk evlerinize koşun. Şu creeper. Ay. Arkadaşlar ne oldu acaba? Bu ne arkadaşlar? Daldım birden. <gasps> Arkadaşlar gümüş bir şey bulduk. Çıkamıyorum buradan. Çıktım. Video on altı dakika. <gasps> Tarla gitti sizin yüzünüzden ya. Yeter ya. Eve koş. Arkadaşlar eve koşuyoruz. Evde de video bitirelim. Eh, şunlardan yün kasır. Görmeden. Style gücü. Tamam arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar şöyle evimize geldik diyecektim. Kapı kırık. Arkadaşlar çabuk kapı kır. Çabuk kapıyı koy. Çabuk arkadaşlar. Videoyu kapatacağım, ondan da öyle. Kapıyı hızlıca koyalım. Eh. Gelme.
Arkadaşlar ne pişirsek? Et bulduk ya. Eti pişirelim. Odunları koy koy. Mis gibi. Pişsin yiyelim. Pişsin yiyelim. Pişsin yiyelim. Pişsin yiyelim. Yiyelim. Arkadaşlar ama bulduğumuz şey bu. Arkadaşlar bakın. Elime alayım. Bu ne arkadaşlar? Buraya koyalım bu ara. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım ya. Hadi bay bay. Hadi, hadi bay bay ya. Çok değişik bir video buldu. Çok değişik bir video oldu. Devamını istiyorsanız like atın, bildirimleri açın. Hadi bay.